Şimdi bir tane dikdörtgenler prizması verilmiş. A B uzunluğu on birim olarak veriliyor. D K uzunluğu şurası altı birim olarak verilmiş. G L uzunluğu burası iki birim olarak verilmiş. F G uzunluğu da on beş olarak ifade edilmiş. Bizden istenen D L şurası artı E L uzunlukları. E L burası isteniyor. Şimdi verilen bilgiler şurası on birim. Bir dikdörtgenler prizmasında böyle herhangi bir ayrıtın uzunluğu verilmişse o ayrıta eşit olan, onunla eşit uzunlukta olan başka ayrıtlar vardır. Mesela bu ayrıtla, şimdi bu ayrıt uzunluğu on birim olarak verilmiş. Buna eşit olan başka ayrıtlar da vardır. Toplamda dört tane ayrıt olur aynı uzunlukta, yani birbirine eşit olan bütün dikdörtgenler prizmasında böyledir. A B uzunluğu on birimse şuradaki C D uzunluğu da on birimdir. Buradaki G K uzunluğu da on birimdir. E F uzunluğu da on birimdir. Bunların hepsi birbirine eşit olacak. Bunu ifade edebiliriz. Sonrasında hemen şunu söyleyebiliriz. Sileceğim tekrar bu kırmızı olanları. Şuranın tamamı on birim. G L iki birim olduğuna göre şuradaki L K sekiz birim olmak zorunda. Şunları siliyorum. Bu her zaman için böyledir. Şunları siliyorum. Burayı da siliyorum. Tabi sadece bunun için değil, diğer parçalar için de geçerli. Mesela şurada altı birimlik bir uzunluk var. Buradaki C G uzunluğu da altı birim, B F uzunluğu da altı birim, A E uzunluğu da altı birimdir. Hepsi dikey, bunların uzunlukları birbirine eşittir. Şunları siliyorum. Tabi aynı şekilde şu parça uzunlukları da birbirine eşit. A D uzunluğu, B C uzunluğu, E K uzunluğu ve F G uzunluğu, bunların hepsi de on beştir. Bunu söyleyebiliriz. Şunları siliyorum şimdi. Biz kendi işimize dönelim. Şimdi öncelikle iki tane parça uzunluğu hesaplamak istiyoruz. Birisi D L, diğeri ise E L. Öncelikle şuradaki yüzeyi alalım. Şuradaki yüzeyi. Şu yeşile boyadığım yüzeye bakalım. Şöyle boyuyorum. Şimdi bu yeşile boyadığım öz, bu yüzey aslında bir dikdörtgen. Tabii biz belirli bir açıdan baktığımız için bir paralel kenarmış gibi görüyoruz. Açıyla baktığımız için. Ama tam şu istikametten bakmış olsaydık bunun bir dikdörtgen olduğunu görebilirdik. Buradaki şekil, yeşile boyadığım kısım aslında bir dikdörtgen. Şimdi o dikdörtgeni yan tarafa yeniden çizersek, orada gördüğümüz şey şöyle bir dikdörtgen aslında. Böyle çiziyorum yeniden. Köşelerini de işaretleyelim. Burası şuradaki köşeydi C. Burası şuradaki köşe yani D. Burası K köşesi. Burası G köşesi.
Şimdi uzunlukları da ifade edebiliriz ama bir de L noktası var. G ve K'nın üzerinde, G K'nın üzerinde şurada bir tane L noktası var. L noktası D noktasına birleştirilmiş. Şöyle, böyle bir durum söz konusu ki biz de D L parçasını hesaplamaya çalışacağız. Şimdi uzunlukları da yazalım. Şuradaki G L uzunluğu iki birim, L K uzunluğu sekiz birim, buradaki D K uzunluğu ise altı birim. Tabi şeklimiz bir dikdörtgen, yani köşe açıları doksanar derece, bunu söyleyebiliriz. Buradaki K açısı da doksan derece. Şimdi hemen şu ifade edilebilir. Burada sarıya boyadığım üçgene bakarsak bu bir dik üçgen. Biz burada Pisagor teoremini kullanabiliriz. Pisagor teoremini kullanarak D L uzunluğunu hesaplayabiliriz. Ama özel bir üçgen, dik kenarları altı ve sekiz, hiç Pisagor teoremini kullanmadan D L uzunluğunun on olduğunu söyleyebiliriz. Bu üçgen altı sekiz on üçgeni. Dik kenarlar altı ve sekiz ise hipotenüs uzunluğu on olmak zorundadır. Yani şuradaki D L uzunluğu on bir. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi geçiyorum. Burayı siliyorum. Bu dikdörtgeni ele aldık. Bu şekilde hesaplamış olduk. Şimdi bir dikdörtgenimiz daha var. Şeklin içerisinde aslında toplamda altı tane vardı. Ama biz E L'yi hesaplamak istediğimiz için şu an tabandakini alacağız. Şu an kahverengiye boyadığım parçaya bakarsak, şu parçaya, şu boyadığım parçaya, bu da bir dikdörtgen. Bizim şeklimiz dikdörtgenler prizması olduğu için şu an boyadığım şekilde aslında bir dikdörtgen. Şimdi bunu da yan tarafa yeniden çizebiliriz. Şöyle yan tarafa çiziyorum yeniden yüzeyini. Böyle bir dikdörtgen olacak. Şimdi şurası E köşesiydi. Burası E köşesi. K köşesiydi. K köşesi, F köşesiydi. Buraya F'yi yazıyorum. Şurası G köşesi. Buraya G'yi yazıyorum. Ayrıca bir de G, K üzerinde L noktası var. G, K üzerinde şurada L noktası var. Ve L noktası E noktası ile birleştirilmiş. Şöyle bir doğru çizilmiş. Şöyle bir doğru çizilmiş. Şeklimiz bir dikdörtgen, yani köşe açıları doksanar derece olacak. Bunu da ifade edebiliriz. Şimdi verilmiş olan uzunlukları da yazabiliriz. Bir kere F G uzunluğu on beş. F G uzunluğu on beş. Şuradaki G L uzunluğu iki. Burası iki. K L uzunluğu sekiz. Burası sekiz. Şimdi bizim amacımız E L uzunluğunu hesaplamak ki E L uzunluğunu şu an sarıya boyadığım üçgen üzerinden hesaplayabiliriz. Bu üçgen bir dik üçgen. Dik üçgenin hipotenüs uzunluğu olacak E L.
Tabii şeklimiz bir dikdörtgen olduğu için buradaki F G ile E K uzunlukları birbirine eşit olacak. Yani E K ya da on beş diyebiliriz. Şimdi sarı üçgen üzerine istersek Pisagor teoremini uygulayabiliriz. Ama bu da özel bir üçgen. Dik kenarlar sekiz ve on beş ise hipotenüs uzunluğu on yedi olmak zorundadır. sekiz, on beş, on yedi özel üçgen diyoruz buna. İstersek Pisagor teoremini de kullanabilirdik. Pisagor'u da kullanırsak yine on yedi olarak bulabiliriz. Yani burada bahsi geçen E L uzunluğu da on yedi birimmiş. Bizden istenen ikisinin toplamı yani on artı on yedi, bunun sonucu da yirmi yedi olur. Yani doğru cevap yirmi yedidir. Bir dikdörtgenler prizması verilmiş. Kenar uzunlukları sekiz birim, A D sekiz birim, D L altı birim. Buradaki P C uzunluğu da şu aradaki küçük parça iki birim olarak verilmiş. Şuraya yazabiliriz. Burası da iki birim. Olduğuna göre P F uzunluğu ne kadardır diye sorulmuş. Şuradaki uzunluk istenmiş. Buradaki P noktası bizim gördüğümüz B F K C dikdörtgenin üzerinde. Burada verilmiş. Şimdi biz öncelikli olarak şunu söyleyebiliriz. Diğer soruda da benzer şekilde yapmıştık. sekiz birimlik bir uzunluk var. A D uzunluğu sekiz birim. Buna eşit olan üç tane daha ayrıt var. Şu pembeye boyadığım ayrıtların uzunlukları hep birbirine eşit oluyordu. Yani A D, B C ve F K birbirine eşit olacak ki bunların hepsi de sekiz birimdir. Yani şuraya sekiz birim diyebiliriz. Şimdi bunları siliyorum. Şunları. Yine benzer şekilde şurada altı birimlik bir ayrıt verilmiş. D L ayrıtı ki bu D L ayrıtı, A E ayrıtı yani dikey olanlar, B, B F ayrıtı ve de şuradaki C K ayrıtı. Bu dört tane dikey ayrıt yine birbirine eşit olacak. Bunların hepsi altı birimdir. Şuranın tamamı altı. altı olduğuna göre tamamı şu alttaki küçük parça P K parçası da dört olmak zorundadır. Tamamı altı olduğuna göre bu P K parçası dörttür. Bunu söyleyebiliriz. Şurayı siliyorum artık, şu mavileri. Sonrasında şöyle devam etmek mümkün. Ön taraftaki dikdörtgene bakacak olursak şu an sarıya boyadığım yüzey bir dikdörtgen. Biz bu dikdörtgeni kullanarak aradığımız P F uzunluğunu hesaplayabiliriz. Şu an boyadığım parçayı kullanarak. Şimdi aradığımız parçaya X diyebiliriz. Şurası X olsun. P, F uzunluğu. Buradaki açıda doksan derece. Şurada bir tane dik, dik üçgen meydana gelmiş oldu. Şu an yeşile boyadığım kısma bakarsak burada bir dik üçgen var. Biz istersek bu dik üçgen üzerinden Şuradaki x'i yani hipotenüs uzunluğunu hesaplayabiliriz. Pisagor teoremi kullanılacak ki şunu söylüyordu. Hipotenüsün karesi yani x'in karesi dik kenarların yani sekiz ve dördün kareleri toplamına eşit olacaktı. Hipotenüsün karesi eşittir. Dik kenarlarımız sekiz, sekizin karesi, diğer dik kenarımız dört, dördün karesi olacak. Şimdi x'in karesi eşittir sekizin karesi altmış dört, dördün karesi on altı, x kare eşittir altmış, seksen olacak. Her iki tarafın karekökünü alırız. Bunlar sadeleşiyor. Şimdi kökün dışına çıkabilir bir kısmı. Kökün dışına çıkartmak için çarpanlarını ayırmalıyız. seksen sayısı on altı çarpı beş gibi düşünülebilir. on altı çarpı beş seksen yapar. Buradaki on altıyı dört diye dışarı alırız. Ve bizim x uzunluğumuz dört kök beşe dönüşür. Yani aradığımız uzunluk dört kök beş olur. Şimdi bir dikdörtgenler prizması verilmiş. Burada P F P K'ya eşitmiş. P F uzunluğu P K uzunluğuna eşit. T F uzunluğu T A uzunluğuna eşit. D C uzunluğu on altı, C L uzunluğu sekiz olarak verilmiş. Bizden de P T uzunluğu istenmiş. Şuradaki uzunluk. Şimdi her zaman şunu yapabiliriz. Burada on altı birimlik bir uzunluk var. Bir ayrıt var. Yatay ayrıtımız on altı. O halde şu ayrıtlarda yine on altı olmak zorunda. Yani şurada, şurada en son çizdiğim F K uzunluğu on altı olmalı. İki eşit parçaya ayrılmış. O halde şöyle sekiz sekiz olacak şekilde bölüşebilirler. Bunu söyleyebiliriz. Şunları siliyorum. Şimdi devam edelim. Diğer kısma bakarsak burada yine sekiz birimlik bir ayrıt var. Dikey ayrıtımız yukarıdan aşağıya doğru çizilen. Buradaki B K uzunluğuna eşit olacak. Yine aynı şekilde A F uzunluğuna da eşit olur. Bu dikey olanların hepsi sekiz olacak. Şimdi A F'nin tamamı sekiz ise burada A T ve T F birbirine eşitti. Eşit iki parçaya ayrılmıştı. Tamamı sekiz olduğuna göre şöyle dört dört olacak şekilde paylaştırabiliriz bunu. Şunları siliyorum. Artık bulmamız gereken şey P T uzunluğu, onu da buradan hesaplayabiliriz. Şimdi bizim bulunduğumuz taraftaki yüzeye bakarsak, şu an sarıya boyadığım yüzeye, bu bir dikdörtgen. Şu an sarıya boyadığım yüzey. Bu yüzey üzerinden hesaplama gerçekleştirebiliriz. Şimdi bunun üzerinde küçük bir tane dik üçgen var. Şeklimiz bir dikdörtgen olduğu için köşe açıları doksanar derecedir. Yani buradaki açılar doksanar derece. Şu an sarıya boyadığım şekil bir dikdörtgen çünkü. Şeklimiz dikdörtgenler prizması ise yüzeyleri de dikdörtgen olur. Şimdi bunun üzerindeki şu küçük yeşil üçgen üzerinden Pisagor teoremini kullanarak istediğimiz P T uzunluğunu hesaplayabiliriz. Aradığımız uzunluğa x dersek Pisagor teoreminden x'in karesi eşittir sekizin karesi artı dördün karesi olur. Şimdi işlemleri yapacağız. İstersek kare alarak işlem yapabiliriz. Bir önceki sorumuzda da yine aynı sayılar vardı. Sonucu da dört kök beş olarak hesaplamıştık. Direkt dört kök beş olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu tür sorularda, yani Pisagor teoremi kullanılırken şöyle bir durum ortaya çıkabilir. Sayılar çok büyük de olabilirdi. Mesela x'in karesi eşittir İşte kırkın karesi artı diyelim ki yirmi sekizin karesi. Böyle bir durum da ortaya çıkabilirdi. Şimdi kırkın karesini almak, yirmi sekizin karesini almak çok zor olabilir. Büyük sayılar. Onları toplayıp sonra bir de karekök almamız gerekiyor. Eğer her ikisinin ortak bir çarpanı varsa şu şekilde hareket edebiliriz. Bu sayıların ortak çarpanları varsa, ki sekiz ve dördün ortak çarpanları var. Bunları parçalayarak devam edebiliriz biz işlemimize. Yani şunu yapabiliriz. sekiz yerine dört çarpı iki yazıyorum. Bunun karesi. Artı diğeri de dört zaten dördün karesi. Şimdi dört çarpı ikinin karesi ayrı ayrı karelerinin çarpımı olacak. Yani şöyle olur. dördün karesi çarpı ikinin karesi. Artı dördün karesi diyorum yine diğerine. Şimdi dikkat edersek ortak olan bölümler var. dördün karesi ortak. Biz istersek bunun karesini alabiliriz ama kare almak istemiyoruz. Yani kare alarak yapacak olsaydık direkt en başta alarak yapardık. Onun yerine ben bunları paranteze almak istiyorum. Hiç karesini almadan. Eğer şuradaki dördün karelerini paranteze alırsak şöyle bir durum ortaya çıkar. X kare eşittir dördün karesi parantezinde. Birincisinden ikinin karesi kalıyor. İkincisinden ise bir kalıyor. Burada başka bir çarpan olmadığı için bir kalır. Böyle ifade edebiliriz. Sonrasında x kare eşittir dördün karesi. Yine kareyi almıyorum çünkü birazdan karekök alacağız. ikinin karesi dört yapar. bir de burada beş olur. Şimdi biz burada her iki tarafın karekökünü alabiliriz. Şu şekilde sol tarafta kare ve kök birbirini götürecek. Sol tarafımız x, sağ tarafımız dördün karesi dört diye çıkar. Ama beş çıkamayacak yalnız başına olduğu için kökün içinde kalacak. Yani buradaki sonuç x ifadesi dört kök beşe eşit olur. Ki az önceki soruda da bu şekilde bulmuştuk. dört kök beş olarak. Ama şöyle paranteze alarak işlem yapmak bazen işlemlerimizi kolaylaştırabilir. Küçük sayılarda çok etkili olmayacaktır. Ama büyük sayılarda mesela yirmi dördün karesi artı yirmi sekizin karesi gibi bir ifadede oldukça kullanışlı olabilir. Her ikisi de dördün katı, dördün parantezini alarak sayıları küçültebiliriz. Aksi halde yirmi sekizin karesini almak oldukça zor olacak ki bunların ayrı ayrı karelerini alacağız, toplayacağız, bir de karekökünü alacağız. İşlemlerimiz iyice uzamış olurdu.